İşte bilmiyorum, o günü daha iş yerini yeni tutmuşlardı. Bir iki günlüktü. Biraz toplama yaptılar. Temizlik yapacağız diye bu küçük kardeşini de çağırıyor yanına. Benim ortanca oğlan. İşte orada şey iş yaparken e, boya falan yapacaklarmış. Biz de yani çok bilgimiz yok. Hatta biz sekiz gün sonra bulduk Gökhan'ı. Eren de beş gün sonra bulduk. Çünkü iş yerlerini bilmedik. İş bilmedik yerlerini. Ben hiç görmedim çünkü gitmedim. Özüm tutmadı. Hiç oraya beni götürmediler. Beş gün önce işte sonra bu küçüğü bulunuyor. Onu gömdük. O büyüğü de bulunmuş da burada morgda çok kalmış. Biz bilmedik. Sonra gelip baktılar birkaç kere işte şey tes, tespit etmeye geldiler. Tanınmaz hale gelmiş çocuklar. Nasıl tanıyacaklar? En son işte tanıdık, çok şükür getirdik, gömdük. Duygumuz ne olabilir ki? Ne olabilir ki? Acı işte, hep acı, hep acı. Gece gündüz hep acı işte. Ne olabilir, nasıl anlatılır ki? <laughs> Bilmiyorum vallahi. Ne anlatacağımı da bilmiyorum. İşte acı içinde kıvranıyor. Başka bir şey yok. Ölene kadar bu bize bir dert. Ne yapak? Allah bizi tez kavuştura onlara inşallah.
İki yıldır gelip gidiyorsun.
Hep gelip gidiyor. Hemen hemen yani belki bir cuma gelmemiştir. Her cuma geliyor.